Evet arkadaşlar, soğanımızı iyicene kavurmaya bıraktık. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mübarek gün Berat Kandili. Hepinizin kandilini kutluyorum. Nice Berat Kandilleri hep beraber yaşamayı, göstermeyi nasip etsin Yüce Rabbim. Çoluk çocuğumuz da selametle inşallah. Kazasız belasız inşallah. Ben niyetliyim bugün arkadaşlar. Canım kuru güveç çekti. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Herkesin canı et ister. Benimki de kuru güveç istedi. Kendi kuruttuklarım kabak, patlıcan, biber kurusu, bir iki tane de içinde domates var. Şimdi iki litre suyun içine koyalım. iki saat beklesin. Sonra suyunu döküp yıkayıp terbiyesine geçelim. Evet arkadaşlar, kuru malzememiz şişti. Güzelce yıkadım. Şimdi düdüklü tencereme şöyle alıyorum. Ocağın altını yakayım. Ayrı tavada terbiyesini yapacağım. Evet arkadaşlar, kuru güvecimizin malzemesi: büyük baş soğan küp küp doğradım. Yarım limon, iki yemek kaşığı biber domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı tuz, yarım kavanoz melemen, yazdan kalan melemen sos. Evet arkadaşlar, tavamın altını yaktım. Yarım çay bardağı da sıvı yağ tavama aldım. Şimdi soğanı içine atıyoruz. Ayrı tavada terbiyesini yapacağız. Tuzumuzu da hemen alalım içine. Pul biberimizi de aldık.
Şimdi biraz kavurduktan sonra salçamızı ilave edelim. Melemen sosumuzu ilave edelim. Sonra türlümüze ilave edelim. Evet arkadaşlar, soğanımızı iyicene kavurmaya bıraktık. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Çok baharat kullanmadım. Bir iki dilim acı biber var içinde. Onun için çok baharat kullanmadım. Siz isteğe bağlı her çeşit baharat kullanabilirsiniz. Şimdi melemen sosumuzu ilave ediyoruz. En son suyumuzu da ilave ettikten sonra yarım limonumuzun suyunu ilave edeceğiz. Mis gibi oldu arkadaşlar. Mübarek gün insan ekmeğini bandıra bandıra yemeği istiyor. Şimdi tenceremize ilave edelim. Ocağı kapattık. Şimdi arkadaşlar düdüklüde çabuk piştiği için bir litre su yeterli. Mis gibi oldu, mis. Ocağımızın altını gürleştirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi yarım limonun suyunu da ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu kıymanın videosunu yapmıştım ben. Önceden YouTube kanalımda, orada izleyebilirsiniz. Şöyle incecik hemen buzluktan çıkardığım gibi şöyle parçalıyorum. Şöyle birkaç parça da güveçimizin içine ilave edelim. Malzememiz bitti. Şimdi yirmi dakika pişsin. İftara hazır inşallah. Evet arkadaşlar, düdüklüğümüzün kapağını açtık. Şimdi hep beraber bakalım nasıl olmuş. Şöyle bakalım pişmiş mi? Mis gibi pişmiş arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatalım. on beş yirmi dakika dinlensin. Servise geçelim. Ocağımızı kapattık. Kapağımızı kapatıyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, güveçimiz pişti. Şimdi servis yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle dereotu ile de süslüyoruz. Umarım tarifimi beğenir yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.